Videoyu beğen ve kanalımı takip et.
Eyo maymunlardan çok korkuyor.
Korkma, tırsone.
Dün düştüm.
Sana kıyamam.
Rice Terrace.
Coco. Her yerde tilki var.
Bir yere gidiyorum.
Aa! Evet, twerk yapıyor. Bugün Ubud'da Maymun Ormanı'na geldik. Ormana girmeden önce kısa bir mola verip kahvaltı. Size kahvaltı yapacağımız yeri göstereyim. Maymun Ormanı'na bu caddeden gidiliyor. Buzlu içecek içemediğimiz için sürekli kola içiyoruz. En azından soğuk olsun diye. Eyo maymunlardan çok korkuyor.
Korkma, tırsone.
<laughs> Daha çok e, kıyafetlerin, eşyaların çalınacağından korkuyor.
üç dört kere sardım.
Bugünkü rotamızdan bize bahseder misin?
Rotamızdan şimdi e, biraz geç uyandık. Kahvaltı yerine yemek yiyeceğiz. Maymun ormanın dibindeyiz. Dün düştüm. Onun için üç dört kere falan sardım bunu. Maymunlar
Sana kıyamam. Sana kıyamam. Seni çok seviyorum.
enfeksiyon falan kapmayayım diye. Bakalım nasıl olacağını bilmiyorum. Bir gün e, Maymun Ormanı, sonra bir yürüyüş yolu var çok güzel. Oraya denk getirirsek saat olarak oraya gideceğiz. Takılacağız. Yarın asıl planımız Rice Terrace. Luwak Cafe vardı. Vardı. <laughs> Bok yiyeceğiz, evet, aynen.
İyi bok yediniz.
Trafik inanılmaz derece. Çok kalabalık, çok böyle karışık.
Bu konuda bir şey söylemek istiyorum. Bu trafikte motor kullanmak herkesin yapabileceği bir şey kesinlikle değil. Yani yüz ellilik bir motor kiraladık. Herkes her yerden çıkıyor. Az kalsın düşüyorduk. Başkası olsa kesinlikle düşerdi yani. Size biraz yolu çekeyim. Kamerayı henüz yeni öğreniyorum. O yüzden çekimlerimin bazıları kötü oluyor. Bakalım nasıl bir gün bizi bekliyor.
Böyle severek yediğim nasi goreng, onu çok merak ediyorum. Ee, senden merak ettiğin...
Ee, böyle özel bir yemek yok ama Bali yemeklerini denemek istiyorum. Mesela dün ekstra denediğimiz bir şey sadece dondurmaydı.
Aa, evet.
Buraya özel çok güzeldi. O yüzden her zaman yediğim yemekleri yemek istemiyorum.
Ve ben bir şey söyleyeyim.
Bir yandan tırsıyorum <laughs> midem bozacak diye ama bir yandan kesinlikle deneyeceğim.
Ama ben şimdi Hindistan cevizi sevmeyen biri olarak şeyi söyleyebilirim. Ee, oraya gittiğimiz bir yer var ve yerin ismini...
Coco.
Hemen bakıyorum. Hemen söylüyorum sana. Ubud pazarı. Ha, Tukis Coconut Shop.
Hı.
Şöyle göstereyim.
<laughs>
<laughs> Kesinlikle ve kesinlikle. Yani Hindistan, ben Hindistan cevizini hiç sevmiyorum.
Hayatımda yediğim en güzel dondurmaydı.
Ona rağmen yani dibini sıyırdım. Çok güzeldi. Tavsiye ederim yani oraya. Reklam <laughs> değildir mi desem, ne dediğim bilmiyorum.
Reklam değil, tavsiye.
Aynen, sadece tavsiye. Ee, başka İtalyan restoranı vardı bir tane. İnanılmaz güzel gerçekten.
Hmm.
Yani ravioli, ravioli
Barcelona, Barcelona, Barcelona,
çok güzeldi.
Pizzası da çok güzeldi.
Ama en çok pizzadan dışında diğeri daha güzeldi bence.
Ravioli daha güzel bence.
Aynen.
İçi pumpkinli olan. Bir gün buraya yolunuz düşerse. <laughs> Biz bu videoyu çekiyoruz ama hala ne amaçla çektiğimizi bilmiyoruz.
Kardeşim benim.
Aynen.
Belki YouTube'a yükleriz, bir anı olur. Ama kime hitap edeceğiz onu da bilmiyoruz. En mantıklısı o.
Ya da çocuklara olabilir ya da genel bir kitle olabilir. Hiçbir fikrimiz yok yani.
Evet.
Yani sadece ana kalsın diye çekiyoruz.
Anı.
Yani ne diyeyim?
Ubud Palace.
Abıt.
We are in the Ubud Palace. Where are you?
Abıt, abıt.
Dalga geçme be abi.
Çok güzel Ubud diyor. <laughs> Bugün yağmurlu bir Bali günü.
İkinci günümüz.
Umarım bu yağmurlar devam etmez. Çünkü çok sinir bozucu olmaya başladı.
Güya bir de kuru mevsim, kuru dönemindeydik.
Ya.
Ama yağmur yağıyor. Çok fazla turist var.
Yemeklerimiz geldi.
Şimdi yemek zamanı geldi. Yemek mi yiyeceğiz? E ta, abi saat kaç oldu, geberdik ya.
Güzel görünüyor. Thank you so much.
Thank you.
Evet. Bu bir sandviç.
Evet bak bu içinde salam gibi bir şey var.
Bu çok bir şey yok bunda. Aynen. Şu güzel ben crispy roll.
Fried. Aynen.
Sebzeli.
Şu bizim nasi goreng'ti.
Bu da o nasi goreng.
Benziyor bu arada. Maymun ormanının içindeyiz şu an. Şuradan girdik. Şuraya motorları park ettik. Önde e, tiket gibi bir şey aldık. Buradan dümdüz devam edeceğiz. Ama devam etmeden önce pirinç tarlası.
Çiftçi babama göstermek için çektim.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal.
Nelerle karşılaşacağız?
Bakalım maymunlar bizi yiyecek mi?
<laughs>
Her yerde tilki var.
Monkey Forest. Abi niye karşıma çıktın ya?
Yine mi sen lan? Her gün de karşıma çıkıyorsun.
Şuradan bir tiket al alalım. Thank you.
Korktum bir anda, acayip korktum. Acayip.
Koyu balıkları. Bakınız. <laughs> Çok tatlı. Maymun ormanına giriş yaptık. Aldık biletimizi. iki yüz kırk bin rupi.
Evet.
Ve ben. Maymunlar cehennemi.
Videoyu beğen ve kanalımı takip et.
Ben biraz hızlı yürüyorum.
Bakmıyor zaten. <laughs> Evet.
Yürü. Şunların yanında duruyorum. Şu abi şeye benziyor. Yeşil benziyor.
Sen güzel bir kardeşe benziyorsun.
Şurada
Anneciğim, minnacıksın.
Dongon, Dongon, Dongon Cave'miş. Dongon, Mongon böyle bir şey.
E.
Bunlar daha büyük. Daha dışarıdaki daha küçüktü. O şey alıştırma mıydı?
Ya.
Yakalayamadınız.
Ya sevmek istiyorum ya.
Aa, abi geliyor.
Oo, gelişe bak. Maymun. Oo, geliyor.
Hani çok ortada kaldık ya.
Bebeğine bak, bebeğine bak. Ya çok tatlı.
<laughs>
Maymun.
Maymunlar her tarafta, buralarda.
Bebek.
Sek sek sekerek İsmail.
Tabii insanlar acayip korkuyor haklı olarak.
Onlar da insanlardan korkuyor.
Ya daha korkanı görmedim aslında. Bir şu yeşilli bak.
Adam yemek verecekken bile çok korktu ya.
Şurada yeşilli arkadaşlar var. İki tane.
Hmm, onlardan korkuyorlar.
Onlardan korkuyorlar.
De dövüyorlar demek ki. Yazık.
Muhtemelen.
Kontrol etmek çok zor.
Bak kavga edecekler bak. Hayırdır ya? Siz kimsiniz? Bir yere gidiyorlar.
Aa!
Evet.
<laughs>
Belgeselimize hoş geldiniz.
Evet, maymuna ne diyorsunuz? Benden daha güzel yüzüyor.
Evet, gerçekten güzel yüzüyor. Bak.
Yavaş yavaş yavaş, öyle fazla da şey yapma.
Aa, kuyruğundan çekiyor. Ya bak bak.
Niye geldi?
Kuyruğundan
Gel lan buraya.
tutuyor.
Hop.
Ya sevmek istiyorum.
Ne yapmak istiyorsun?
Sevmek.
Arkandan da geliyor.
Bak. Bak bak ne yapıyor. Bunlar neyin kafasını yaşıyor acaba ya?
Kız bu neyin kafası ayol?
Evet, twerk yapıyor.